Hepinize merhabalar. Bugünkü videomda part ikisini yapmıyorum. Fakat e, bildiğiniz üzere evimize yeni bir kız geldi. Yeni yeni bir bebişimiz geldi. E, bebiş dediğim e, hani eğer izlediyseniz benim geçenki videomu oradan anlayacaksınız, bir kız çocuğu geldi. Ama onun için evde yer yok. Bakar mısınız? Pinterest'ini yapmıştım o kadar evi ama evi silmek zorundayım. Şimdi evi niye silmek zorundayım? Ev sığmıyor. Çünkü burada gördüğünüz üzere bir yatak var. Ama burada iki yatak olmalı. Bu yüzden hemen şimdi sizin karşınızda ben eşyaları silip geleyim. Çünkü videonun fazla uzamasını da istemiyorum. Canı sıkılmasın diye arkadaş babylerim. Hemen gidip geliyorum. Ee, evet babylerim. Sadece mutfağı, ay, banyomu değiştirmedim. Çünkü banyoda da zaten bildiğiniz üzere. Ee, yani iki kişilik fazla bile aslında. Bu yüzden banyomu değiştirmeyeceğim. Veya değiştirebilirim. Yok ya, kalsın banyo böyle. Banyo yeri böyle güzel. Ama birkaç bir şey değiştireceğim banyoda. Hemen geliyorum bu yüzden. İlk önce babylerim sizin karşınızda şey yapacağım. Bu banyoyu da sileceğim ya. Aynen aynen. Evet babylerim. Bu arada yakında kardeşim karakterini beğenmedi. Onun için de ayrı bir vlog video çekebilirim. Çünkü yani gerçekten karakteri çok kötü oldu. Ben de sonradan beğenmedim. Bu yüzden karakterini değiştirebiliriz. En yakın zamanda onun da videosu gelebilir. Babylerim. Şimdi ilk öncelikle duvar kağıtlarımızı sarı yapacağım. Yer tabanlarını şöyle bu beyaz mı yapsam bu mu? Bu yapacağım. Bu daha şık göründü gözüme. Şimdi evimizde şöyle kahverengi tonlarında yapmak istiyorum. Ah. Şu kahve güzel bak. Aynen bu kahve güzel. Bu kahverengini kullanacağım. Tamam. Bu evimiz biraz daha e, bitkisel yapacağım. Yani bitkiler vesaire koyacağım. Babylerim. <coughs> Öncelikle burası neydi? Mutfaktı, doğru. Mutfağımızı yapmaya başlayalım. Şöyle. Bu sefer yine bunu buraya koyacağım. Şöyle. Bu çok güzel olmuş. Geçenkinde çok beğenmiştim. Bunu ters çevireceğim. Diğer türlü güzel olmadı. Beğenmedim. Oraya farklı bir şey yapacağım bu sefer bakın. Oraya dolap koymak yerine başka bir şey yapacağım.
Şöyle bir tezgah gibi bir şey yapacağım. Sonra ardından ha yok, bu olmadı. Bu olmadı. Of. Küçük. Şöyle küçük bir şey koyacağım. Üstüne tabak çanakları koyabilmem için. Aslında bayağı küçük oldu ya. Bir tane de orta boy mu koysam? Sığar mı? Sıcak sıcak. Aa, hayır sığmadı. Evet, babylerim sığmadı. Bu yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Oraya da şöyle bir askılık assam. Ee, asabileceğim ki oraya. Hiçbir şey asamayacağım. Bu yüzden kaldırdım. Bir de yere halı yakışacak beyaz halı. Hani yerler farklı renk ya. Şunu kaldıralım şöyle şuradan. Tamam, çok iyi bir tarz yarattım. Bir de oraya küçük bir tane sandalye koyacağım. Tekli. Şimdi tabii rahat iyi yemeği yapsın diye. Şimdi burasını yatak odamız yapacağım. Yatak oda yapacağım. Şöyle mesela bunu koyacağım buraya. En büyüğünden bir duvar. Üstüne bu ışıklı ya. Güzel oluyor. Kıyafet dolaplarını nereye koyacağım istersen bir yer biliyorum. Oraya koyacağım. Şöyle beylerim. Evet. Koyduk. Şimdi tekrar yatak odamıza gidip kıyafet dolabımız değil. Kıyafet dolabı yetmiyor babylerim. O yüzden şöyle bir şey koyacağım. Evet. Ne bir şeyler geliyor babylerim. Ya da şöyle mi koysak acaba? Bir buraya. Yok olmadı. Bir taneyle idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok babylerim. Bak şu ikili değil, tekli tekli. Sığmayacak oraya. Tamam babylerim. Bu yakıştı buraya. Böyle. Bir de orası için orta boy bir raf koyacağım. Tamam. Evet.
Babylerim, ben bir şurasını bir düzenleyip geleyim en iyisi. Çok uzun sürmesin. Evet babylerim, evim hazır. Gördüğünüz gibi evimi böyle yaptım ama e, düzenleyemeyeceğim için şöyle bir geceliğin göstereyim size evimi. Ops, buraya ışık koymayı unutmuşuz. Hemen ışığımızı koyalım. Yani lambayı. Evet babylerim. Evim de geceleri böyle gözüküyor. Bir sonraki videomuzda evi düzenleyeceğiz. Sonra da e, Fakir Kızın Hayatı Part iki yapacağız babylerim. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.